Çok eşyalarım var.
Ayşe Zümracığım. Merhaba.
Merhaba.
Ee, bunların ne olduğunu bize söylemek ister misin?
Tabii. Bunlar benim küçük oyuncaklarım.
Ne bunlar?
Bir sürü biriktirdim.
Oo.
Bu da benim küçük bileziğim ama sığmıyor.
Bir...
Bu benim küçüklüğümden bileziğim. İsterseniz yakından göstereyim. Bakın.
Tamam, gördük. Teşekkür ederiz.
İşte bunu da hatıra olarak Atife babaanneme hatıra ettim. Ben yüreğimde taşıyorum.
Vay, Atife babaannenin kim olduğunu söyler misin arkadaşlarına?
Tabii. Ee, orada bir fotoğraf var.
Daha sonra onu da çekeriz, olur mu? Şimdi sen bize oyuncaklarını tanıtır mısın?
Tabii.
Ayşe Zümra'nın bunlar minik minik biriktirdiği oyuncakları arada çıkartıp oynuyoruz beraber. Şimdi sizlere onları tanıtmak istedi.
<laughs> Bakın. Bir de böyle mısırlı şey var. Mısırlı. Mısırlı araba. Böyle götürüyorsunuz. Mısır, mısır isteyen var mı diyorsunuz. Onlar işte. Ne kadar çok var gördünüz mü? Bunları bir çoğala çoğala yapamıyorum.
Şunu alayım şöyle.
Bakın köpek kedi. İsterseniz bunun şapkası da var. Onu bulayım size.
Galiba şurada ben gördüm.
He tamam buldunuz. Bir tane daha var ama onun şapkası. Nerede yok? Neyse bulamadım. Onun bir de kıyafeti var. O nerede arkadaşlar? Bana bular mısınız?
Böyle bakalım. Burada neler var Ayşe Zümra? Şöyle bir tane. Oo, Angry Birds. Ayşe Zümra Angry Birds var. Başka neler var?
Bir tane daha Angry Birds vardı. Nerede ya?
Hmm, bakalım bakalım bakalım.
Hamburger.
Angry Birds'lerini bulalım Ayşe Zümra'nın. Hmm, acaba nerede? Ayşe Zümra şu da var. Bak Angry Birds.
Hamburger. Bak.
Başka neler var bize?
Bir tane de kenar kanatlarlar var bende. Bir tane.
Bak. Aa, minik bir kedimiz var.
Bak. İki tane Süpermen. Bir de bir tane daha adam.
Aa, bir tane de örümcek adam mı o?
Yo başka bir şey.
Örümcek adam değil. Ne ki o? İki tane Süpermen'i var Ayşe Zümra'nın.
Ben de bunu bir erkek erkek büyüyünce erkek arkadaşım olursa ona bir hediye etmek istiyorum.
Öyle mi?
Ya da erkek kardeş olursa Yani erkek büyük olursa, erkek erkek, erkek arkadaşım olursa, yani benim bir tane arkadaşım olursa erkek, ben ona bir tanesini süpermen etmek istiyorum.
Bir tane minik bir arabamız. Hmm. Tamam bakalım.
Bunlar bana ihtiyacım yok çünkü.
Onlara ihtiyacın yok.
Anneciğim ben sana bir şey bulmuştum. Kedinin.
Kedinin kıyafetini buldu Ayşe Zümra.
Çünkü gözümden baktım.
Siz de Ayşe Zümra gibi bu oyuncaklarınızı böyle saklıyor musunuz acaba? Ayşe Zümra bunları saklamayı çok seviyor.
Hani böyle saklıyordu değil mi? Böyle.
Bakayım. Ver bakalım. Hmm, şöyle takman gerekiyor bak. Şöyle taktık.
Tak tak. Ay şunu da takar mısın?
Onu da tak, arkadaşlarına gösterelim. Şöyle minik bir ayıcığımız.
Ama takamadım. Takamadım. Bak, bak.
Robotumuz. Minik bir robotumuz.
Bak, iki tane çıktı benden.
Aa, iki tane oyuncağı aynısından çıktı. Şöyle bir tane minik bir arabamız var.
Bu çıktı bana bir de. Bu çıkmıştı.
Ayşe Zümra bunlar ne? Şu da robot galiba.
Onlar
Robotun ayağı. Bu araba.
bakın.
Kırmızı bir araba.
Bakın. Bakın bakın.
Oo, peki o ne Ayşe Zümra?
Parmakların kanatları gibi.
Hmm.
Ama bu bu uzaylara gidiyor.
Nereye gidiyor peki sence o? Aferin sana. Onun bir adı var aslında. Ne?
Ne?
Bir düşün bakalım.
Bilmiyordum.
Senin bir tane arkadaşın vardı. Hatta arkadaşın, ee, bir de neydi? Senin çok sevdiğin akrabamız Zeynep. Zeynep.
Bastık.
O şarkıcı. Zeynep var ya, Elif Zeynep. Zeynep ne olmak istiyordu? Astronot. Bu bir astronot, uzaya çıkıyor.
Dur, dur, dur. Bulalım şimdi.
Arkadaşlar siz de böyle biriktirebilir, daha sonra oyunlar oynayabilirsiniz. Biz çok seviyoruz minik oyuncaklarla oynamayı. Biriktiriyoruz, ara ara çıkartıyoruz dolabımızdan, oynuyoruz. Oyna. Aa, evet. Aferin sana Ayşe Zümra. Gel bakalım göster. O ne kitabımız? Bizim Gezegenler kitabımız. Yani astronotlar nereye gidiyor?
Gezegen. Gezegenlere.
Huu! Gezegenlere, yani uzaya gidiyor. Ayşe Zümra size o kitabını göstermek istedi.
Hayır arkadaşlar, daha ben size bitirmedim.
O bir ne? O ne?
Evet bak.
Ayakkabı.
Bunun Barbie'si yok ama.
Evet, Ayşe Zümra böyle minik minik her şeyini saklıyor.
Evet arkadaşlarıma veremiyorum. Bakın. Kedimizin.
Aa, o da bir kedi.
O zaman çünkü iki tane çıktı. Bakın ben bunu ruj gibi yiyordu eskiden.
<laughs>
Böyle kafası vardı, onu ağı diye yiyordum. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum.
Peki o ne?
Bir hayvan aslında.
O hayvanın adı ne?
Bakın bunun, bunun yavrusu var.
Evet, minik yavru. Ayşe Zümra oyuncaklarını öpmeyi çok seviyor.
Evet. Ne yapayım?
Kitaplarını öpmeyi çok seviyor.
Bakın bir tane daha Süpermen'im var.
Evet.
Süpermen'im. Benim çok tane Süpermen'im var.